Yaban. Ne yapıyorsun lan? Farklı kokular aldın. O yüzden kokluyorsun yargıcı. Yaban, yaban. Lan ne adamsın lan sen? <laughs> Yaban. Oğlum hoşuna mı gitti? Yaban. Yargıcın peşine mi takılmıştın? Tahmin etmiştim. Biliyordum onun yanında olduğunu. Büyüdünüz de erkek adam oldunuz. Dişilerin peşinden gidiyorsunuz. Bu aralar kızgınlık dönemi. Havalar da birkaç gündür güneşli. Bazı kediler sağda solda görüyorum. Kızgınlık dönemine girmişler. Kız sen ne yapıyorsun? Lastik! Lastik, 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 lastik. Bak bak hiç oralı oluyor mu? Lastik! Şşt! Şşt! Yargıç iki gündür yoktu. Dün geldi öğleden sonra. Bugün de yeni geldi işte biraz önce. Bugün Ziver de yoktu. Biraz önce geldiler yargıçla birlikte. Demek ki kardeşinin yanındaymış. Normalde kızgınlık belirtisi vermiyor. Bu zamana kadar da hiçbir zaman vermemişti. Şu an dokuz aylık oldular. Porsuk burada. Biraz önce buralardaydı, dolaşıyordur. O yan taraftaki araziyi genelde kullanıyorlar. Yargıç gelmeyince yine kara kara düşündük. Strese girdim, zırt pırt çıkıyordum, bakıyordum burada mı değil mi? Ya artık bunalıma girdim gerçekten. Şöyle bir gün yüzü görelim istiyoruz. Ne oldu lan? Niye fırladınız oradan? Kapıyı açayım mı? Kapıyı açarsam bunlar giderler. Dün de aynısı oldu. Gelmişti, burada yatıyordu. Yarım saat ya geçti ya geçmedi. Bir baktım gitmiş. Ben dünkü videoyu... Şu ses bir kesilsin.
Ben burada dünkü videoyu çekiyordum ya, oyun oynuyordum. Yaban, bir de Pars vardı. Kusmuştu ya yaban, sinek yiyordu. O zaman arkamdalardı. Yani bu diğer odadaki kediler. Sonra bir baktım gitmişler. Burada değildi yani, dışarıya da baktım sağa sola. Nereden gelmişse yine aynı yere gitmiş. Koltukta yatıyorlar. Güneş de var. Birkaç gün sonra soğuyacak hava. Sanırım yarın kapalı. Diğer gün kar gösteriyor. Yağar mı yağmaz mı biraz şüpheli. Ama bir sonraki gün yüzde doksan diyor şu an için hava durumu. Kar yağışı gösteriyor. Güzel oluyor. Ben aslında öyle havaları daha çok seviyorum. Böyle güneşli havaları sevmiyorum ama kış güneşi güzel. Yani bu güneşi severim. Bu sıcakları seviyorum. Yaz sıcaklarından bahsetmiyorum. Hiç sevmem. Sabah serinde güzel oluyor. Yazın. E bir de akşam güneş batınca güzel oluyor. Tabii aşırı sıcak nem yoksa. Ya yatınca sorun oluyor. Terliyorsunuz, sıcak oluyor. Yaz tatil yapana güzel. Ya fakir ayı diyorlar ama. Doğalgazdan, odundan kurtulmak için diyorlar işte. Onun için fakir ayı olmuş. Pis, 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 pis. Herkül de tam güneşin olduğu kısımda her zamanki gibi yatıyor. Leon, Leon, Leon. İki gündür bir şey veremiyorum. Yani ekstra bir şey yemiyorlar. Bir dün az bir şey yoğurt getirmiştim. Ondan önceki gün yine tavuk ve ciğer vermiştim. Üç tane ciğer almıştık. Bir tane de bütün tavuk. Zaten ciğerler o kadar da olanı da almıştım. Hatta bir taneyi de bırakmamı rica etmişti. Sanırım stokla alakalı. Dolapta dört tane ciğer vardı. Ben üçünü aldım. Dediğim gibi bir tanesini bıraktım. Pis, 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 pis. Pırçık, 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 pırçık. Porsuk da karşıda. Şu taşların olduğu kısım, kediler orada yatıyorlar. Seviyorlar orayı. Bazen de bu bölgede yatanlar oluyor. Tek tük yatan oluyor. Genelde şurayı kullanıyorlar. Her zaman böyle iki kedi, üç kedi mutlaka oluyor. Sabah da oluyor. Oğlum dur lan. Bizi korkuttun. Herkül. Herkül.
Gel. Herkül, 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 Herkül. Gel oğlum gel. Herkül, Herkül, Herkül. Anneleri genelde sarı papatya orada yatıyor. Kafamda kapşon var. Bazen böyle sağa sola ağaç dallarına yani sürtüyoruz. Fark etmiyorum. Benim kızım. Minnoşum. Bazı dişi kedilerin yine kısırlaştırılması yapılsa iyi olur aslında. Şubat. O dönemlerde hamile kalıyorlar. Havalar da ısındı ya, hemen bakın etkisini göstermiş. Birkaç gündür sıcaktı. Güneşi görünce bazı kediler kızgınlık dönemine girmişler. Bir tane parkın orada vardı. Bir tane de marketin orada gördüm. Kıtık kız. Bunun da kısırlaştırılması lazım. Safinaz'ın kızları da kısırlaştırılacak ama şu an için değil. Onlar girebilirler de kızgınlık dönemine girmeyebilirler de. Şu iki yavrusu var ya hani biraz önce bon, boncuk diyorum ya. Boncuk nereden çıktı? Boncuk demişken boncuk da deli dana gibi dişi kedi arıyor. Bağırıp çağırıyor, gidiyor, geliyor sürekli parkın oraya doğru. O da parkın oradaki dişi kedinin peşindeydi. Varlardı yani bir dört beş kedi başında dikilmişti. Yuvarlak çam ağaçları var hatırlıyorsanız benim tam mama koyduğum yerde. Yani diyelim ben mamayı şuraya mı koyuyorum kaldırıma? Hemen şöyle şu kadar yani şu ağaç mesafesinde ya var ya yok. Çam ağaçları vardı. Bodur çamlar, küçük süslük. Oranın arasına kaçmışlar. Orada bekliyorlardı. Şöyle şu renkte bir kedi. Mamoş nereden geliyorsun Mamoş? Mamoş'um. Eva da gelmiş. Mama yiyor. Eva'yı kısırlaştırmıştık. Sağ olsun İbrahim Bey ve ailesi destek olmuştu. Toplam yedi kedi kısırlaştırmıştık. Onlardan biri Eva'ydı. Biri karşıda gördüğünüz Safinaz. Neyse ki yetişkin kedilerden, tecrübeli kedilerden Safinaz'ı kısırlaştırdık. E, çita kaldı. Bakın çitanın da kısırlaştırılması lazım. Allah vere hamile olmayanlar. Yani, yani şu an şimdi bu dönemde kızgınlık dönemine girip de hamile kalmışlarsa yine müdahale edilebilir. on beş gün, maksimum yirmi gün. Çok geçerse maalesef sıkıntı.
Fazilet var. Bayan Miki var. Ürküp kaçan iki kedi daha var. Onlardan biri Sare, diğeri de Berduş kız. Yani onları yakalasak bile kafes sistemiyle yakalanması lazım. Kendiliğinden kapanıyor ya, içine yiyecek koyuyorsun. O şekilde yakalanabilir. Vartolu'yu götürdüğümüz klinik vardı ya. Oradaki hoca da var. İlk etapta tecrübeli kedileri kısırlaştırmak lazım. Geriye kalan diğer tecrübeli kedileri. Yavruluktan çıkmak üzere olanlar var. Yani kızgınlık bakımından öyle söylüyorum. Normalde benim gözümde bir buçuk iki yıl en az geçmesi gerek ki aslında tamamen bağışıklık sistemleri oturmuş olsun. O zaman yavruluktan çıkmış olurlar. Ya bu döneme kadar yine bir hassas süreç geçiyor aslında hayvanlar için. Bakın bu kınalı. Bunda o potansiyel var. Ama dediğim gibi onları sona bırakırız. Her zaman buradalar. Kızgınlık dönemine girerlerse görürüz. Ariana mesela, onu kısırlaştırmıştık. Zeyna'yı kısırlaştırmıştık. Lastik kızı kısırlaştırmıştık. Başka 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 başka. Ha, Gülizar. Biraz önce buradaydı Gülizar. Gülizar'ı kısırlaştırdık. Kısırlaştırmasaydık muhtemelen yedi kedinin mutlaka beş tanesi yine doğum yapmış olurdu. Bu da bir hayli kedi demek. Hastalıklar oluyor. İleride ölüyorlar. Çok küçükken ölenler oluyor. üç beş aylıkken ölenler oluyor. Ya alışıyorsunuz, kaybolanlar oluyor. Daha sonradan F I P gibi hastalıklar ortaya çıkıyor zamanla. Bazı kedileri de öyle kaybediyoruz. Maalesef. Güçlü olan, şanslı olan biraz da hayatta kalıyor. E, müdahale edersek tabii kısırlaştırılması yapılırsa hayvanların en azından popülasyonu kontrol altına alıyoruz. Dediğim gibi bakın yedi kediyi kısırlaştırdık. Bayağı bir rahatladık. Çok fazla da gecikmeden geri kalanları da yavaş yavaş kısırlaştırırsak iyi olur. Çünkü dediğim gibi kızgınlık dönemine giren kediler var. Çita bir gün buraya geliyor, görüyorum, bir gün görmüyorum. O yüzden biraz soru işareti var kafamda. Çünkü onun kızgınlık dönemi bazen iki gün, üç gün sürüyor. Daha doğrusu aslında bütün kedilerde en kötü iki gün, üç gün, Peşinde yani bu kızgınlık dönemine giren dişi kedilerin peşinde erkek kediler oluyor. Oradan anlıyorsunuz. Yani bir gün sürmüyor. Biraz uzun sürüyor kızgınlıktan çıkması. Gebe kalmaya ilk günde kalır. O ayrı bir şey. Ama dediğim gibi biraz sürüyor süreç. Çita buraya geldiğine göre arkasında herhangi bir erkek kedi de yoktu. Demek ki girmemiş olabilir yani halen. Ee, başka başka başka. Bayan Miki var. Bakın Bayan Miki de aynı şekilde. O da bir gün burada, bir gün burada değil. Ama çoğunlukla burada değiller. Bilginiz olsun. Sadece karınlarını doyurmak için geliyorlar. Biraz durup gidiyorlar. Onlar öyleler. Çita, Bayan Miki. Diğerleri hemen hemen her zaman buradalar. Burada yatıp kalkıyorlar. Bu arada camları da sildim. Aradan çıkardık. Çok pislenmişlerdi, kirlilerdi. Hem diğer taraftan hem iç kısımdan temizliğini yaptık. Biraz fırçayla sildim. Hortumla su tuttum. Bu kısımları da bezle sildim. Birkaç kez tabii böyle duruladım, temizledim. O şekilde sildim. Yani normalde üç ayrı bez kullanmanız lazım. Birincisiyle kabasını alacaksınız. İkincisi köpüklü olacak. Yani deterjanlı olacak. Üçüncüyle de kurulayacaksınız. Yani durulayacaksınız, temizleyeceksiniz. Şu an için burada o kadar cafcaflı bir temizliğe gerek yok. Dediğim gibi ben zaten gerekeni yaptım. Onları yine kirletecekler, sinek kovalayacaklar. Yeter ki sinek gelsin. E, yerlerde biraz ıslak olsun, hava yağışlı olsun, çamur olsun. Anında patilerini vuracaklar, kirletecekler. Tabii çirkin görünüyor. Bazen insanlar izlediği zaman olumsuz bir etki bırakabilir bilinçaltında. Ücretsiz kısırlaştırma yapamıyoruz, bilginiz olsun. Yani buradan belediyeden o şekilde bir hizmet alamıyorsunuz. İşte randevu alacaksınız, kedileri götüreceksiniz, kısırlaştırıp alacaksınız. Öyle bir hizmet yok maalesef. O yüzden parasını verip o şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi en son sağ olsun İbrahim Bey bunları üstlenmişti. Bir kere de yapmadık yani. Önce üç kedi, sonra da yani sanırım iki ay kadar bir tabii vakit geçti. Arkasından da dört kedi daha kısırlaştırdık. Toplam yedi kedi. Sizler de destek olmak isterseniz yani bir kedi bile kısırlaştırabilirsiniz. Fark etmiyor, yeter ki kısırlaştırmak isteyin. Bu konuda destek olmak istediğinizi belirtin. Şu an için fiyatları bilmiyorum. En son dört bin beş yüz T L idi. Tabii ben o fiyata yapmamıştım. üç bin liraya yapmıştık. İnanın şu an için bilmiyorum. E, veteriner ismi de vermeyeceğim. Onların da kendi aralarında rekabet oluyor.
E, bir taraf ucuza yaparsa bir taraf biraz daha pahalıya yapmış gibi oluyor ya. O yüzden ucuza yapan tarafa tabii ki insanlar yöneldiği zaman e, haksız bir rekabet oluyor. O yüzden birbirlerini şikayet edebiliyorlar. Dediğim gibi veteriner ismi vermeyeceğim. Sağ olsun üç bin liradan yapmıştı. Zaten ilkinde fiyatlar o civarlardaydı. Ondan yana sorun yok. Biz üç bin liraya yaparken. Sonradan dört kedi daha kısırlaştırdık ya. O zaman zam gelmişti yani. Şu an için ya aynı fiyattır ya da değişmiştir. Yine bir şeyler yapmaya çalışırız. Dediğim gibi ama ben fiyat almadım. Bilginiz olsun. Evet, şu an içeriye geldik. Birazdan videoyu sonlandıracağım. Bu şekilde de yapabiliriz. Diyelim bir ay, iki ay sonra kliniğin borcunu da kapatabilirsek eğer, önden ben müdahale edip bazı kedileri de götürüp yani kısırlaştırabilirim. Onlar zaten buradan gelip kendileri alacaklardır. Biraz daha vahşi bir kedi varsa olmadı rica ederiz. Biraz toparlayana kadar antibiyotiğiydi, pansumanıydı. Orada kalır. E, belli başlı birkaç kediyi de burada tutarız. Dediğim gibi daha sonradan da ücretini ödeyebiliriz. E, o şekilde de aslında ayarlanabilir. Borç yaparız yani ama öderiz. Yeter ki destek olmak isteyin yani. Şu kedileri kısırlaştırıp aradan çıkaralım. Umarım bu sene böyle burada yavru mavru işleriyle uğraşmayız. Piresiydi, sıcağıydı, kapıları kapatıyoruz, nefes alınmıyor. En fazla böyle acil durumlar için hasta hasta kediler oluyor ya, yarası beresi olan kediler, hasta olan kediler. Onlar için bir odaya koyarsınız, kapatırsınız. Acil durumlarda olur yani. Yavru mavru kedi mutlaka olacak. Her türlü denk geleceğiz. O ayrı mesele ama dediğim belli başlı kediler var. Onları kısırlaştırırsak çok iyi olacak. Mamuş, mamuş. Videomuzun sonuna geldik değerli insanlar. Beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Bunlar çok önemli şeyler. Zaten son zamanlarda algoritma yine değişmiş. İzlenmeler biraz düştü. Bazen de üç dört gün sonradan geliyor. Yani geriden geliyor. Diyelim ben bu videoyu paylaştım. dört beş gün geçti. Bir bakıyorsun ondan sonra biraz yayınlamaya başlıyor. Böyle tuhaf tuhaf hareketleri var algoritmanın. Zaten bu şartlarda anca bu kadar izlenme olur. Başka ne olacak ki? Sarı papatya da geldi. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.